Merhaba, bu videomuzda Dmssoft yazılım programlarında e-fatura düzenleme nasıl yapılır onu işleyeceğiz. İlk önce cari hesaplar butonunu tıklayıp fatura kesmek istediğimiz müşteriyi buluyoruz. Sol taraftan satış yap diyoruz. Buradaki zorunlu alanları bir önceki videomuzda e-arşiv faturası nasıl kesilir videomuzda anlatmıştık. Bunları bir daha anlatmaya gerek duymuyorum. Burada alanlar arası geçişleri yine Enter'la sağlıyoruz. Fatura kesmek istediğimiz müşteri e-fatura mükellefi olduğu için burada e-fatura ibaresi yer almakta. Yine buradaki tarih bölümümüz düzenlenme tarihi ile alakalıdır. Düzenlenme tarihi fatura kesmiş en son kestiğiniz faturanın maksimum bir hafta öncesine fatura düzenleyebilirsiniz. Eğer ki bundan bir ay öncesine, üç hafta öncesine, yani en son kestiğiniz faturanın bir ay öncesine fatura kesmek istiyorsanız e-faturalar için iki adet seri tanımları farklı farklı. Birisi güncel tarih için, birisi geçen aya kesmek istediğiniz faturalar için gerçekleşir. Bu şekilde istediğiniz tarihe fatura kesme imkanı sağlamış oluruz. Bir önceki videomuzda olduğu gibi e-dönüşüm no faturayı kestikten sonra e-faturanın numarası burada otomatik olarak yazılacak. Yine burada ödeme türlerine göre, müşterimizin ödeme türüne göre ödeme türlerini seçebiliyoruz. Yine alanlar arası geçişleri Enter'la sağlıyorum. Barkodunu da Enter'a basıp satmak istediğim ürünleri burada seçebiliyorum. Yine aynı şekilde burada yeni bir satır açmak istiyorsanız klavyenin e, ok tuşları var. Sağa sola yukarı aşağı. Aşağı ok tuşuna bastığınız anda yeni bir satır açılır. Burada Enter'a basarsanız stok listesi, F ikiye basarsanız hizmet listesi açılacaktır. Örnek veriyorum, bir hizmet seçelim burada. Fiyatlarını yazıyorum. K D V'si şunun on sekiz olsun. Bir önceki videoda olduğu gibi K D V sekiz, on sekiz, bir ise istisna seçmemizin bir zorunluluğu yok. Ama ne zaman K D V sıfır ise burada istisna seçmemiz zorunlu alan. Burada istisnamı seçiyorum ve kaydet diyorum. Burada sağ tıklayıp e-dönüşüm gönder dediğim anda faturamızı otomatik olarak gönderecek. Gönderiliyor ibaresi yer alacak. Ama bakın ben şu anda sistem hatası aldım. Bu sistem hatası almamın sebebi de buradaki bilgilerden bir tanesini eksik yazmam. Örnek verecek olursam mesela şu K D V'yi bir şey yapalım. sekiz yeniden sıfır yapalım. İstisnayı seçmeyi de unuttuk diyelim.
Sağ tıklayıp e-dönüşüm evrak hata kontrolüne tıkladığım anda kontrol et dersem nerede eksik var onu görebiliyorum. Örnek vereceğim. Bu müşterimizin bir firması varmış ve vergi dairesi bölümünü boş bırakmışım. K D V'yi sıfır girmişim. İstisnayı seçmemişim. Burada evrak hata kontrolünde kontrol ettiğimde eksik alanlar kırmızı olarak işaretlendi. Düzenle diyorum. Ee, burada Safranbolu vergi dairesi olsun. İstisnasını da buradan seçip kaydette basmam yeterli olacak. K D V'si sıfır olup da istisnası yazılmamış satır otomatik olarak yazıyor. Vergi dairesini otomatik olarak işaretliyor. Burada tekrardan e-dönüşüm gönder dediğim anda bu sefer gönderiliyor ibaresi uyarısı alacağız. Burada e-dönüşüm gönder dedikten sonra geçen süre tamamen internet hızımızla alakalı. Gönderiliyor dedi ve e-fatura olarak seri numaramızı aldık. Bu faturanın görüntüsünü almak isterseniz sağ tıklayıp e-dönüşüm ön izle yazdır diyebiliyoruz. Yine önceki videoda olduğu gibi ön izlediğiniz gelen ve giden faturalar olmak üzere hepsi otomatik olarak sizin için ayarladığımız faturalar klasöründe ay ay arşivlenecek. Yine buradaki gibi faturalar Şubat ve arşivlemeyi bu şekilde görebileceksiniz. Burada e-arşivdeki gibi faturayı inceledik, baktık. Faturada bir ürünü yanlış seçtiğimizi, fiyatı yanlış girdiğimizi düşünün. Bu kesmiş olduğumuz fatura e-fatura olduğu için sağ tıkla e-dönüşüm gönderilen evrağı iptal et diyemeyiz. Ancak fatura kestiğimiz müşteriyi arayıp kesmiş olduğumuz faturayı reddet dememiz gerekmektedir. Anca o zaman iptal olur. Eğer karşı taraf kesmiş olduğumuz faturayı onaylarsa eğer bu sefer w w w nokta e fatura nokta gov nokta t r adresinden iptal portalına girip mali mühürümüzle iptal etmemiz gerekmektedir. Burada yine e-dönüşüm e-mail gönder, evrağı e-mail ile gönder tamamen e-arşiv faturaları içindir. Karşımızda muhatap olacağımız bir e-fatura mükellefi olmadığı için e-mail gönder e-arşivlerde çalışır. Burada zaten kesmiş olduğumuz faturalar nasıl biz burada e-dönüşüm evrak alda, evrak sorgula deyip bize kesilen faturaları görüntüleyebiliyorsak bizim kestiğimiz faturalar da karşı tarafta görüneceği için böyle bir hizmet bulunmamaktadır. Yine faturalarımızı müşterimiz bankada işlem için verdiyse banka bu faturanın X M L ya da U B L formatında ister. yüzde doksan U B L'dir bu format. U B L'ye tıklayıp bu evrağı masaüstüne otomatik olarak atar. Bu evrağı bankaya ya da müşterinize mail olarak gönderebilirsiniz. E-fatura kesme sistemi bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.